Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün yazım kurallarının son videosunda karşı karşıyayız. İnşallah yazımı karıştırılan sözcükleri birlikte ele aldıktan sonra yazım kuralları konusunu nihayete erdirmiş olacağız. Yazım kuralları konusu günlük hayatta ne kadar işimize yaradığını örnekler üzerinden de anlatmıştık. Günlük hayatta işimize yaramasının yanı sıra her yıl istisnasız, her yıl TYT sınavında, yani Türkçenin 40 tane soruyla analiz edildiği sınavda her yıl istisnasız bir tane yazım kuralları sorusu karşımıza gelir arkadaşlar. Bu konuyu dikkatle, önemle ele almanızı hepinizden sevgili arkadaşlar önemle sizin için sizden rica ediyorum. Hepinize şimdiden imla ve yazım kurallarıyla ilgili başarılı bir soru çözümü sizleri bekliyor. Burada anlattıklarımızı sorularla perçinlemezseniz sevgili arkadaşlar, buradaki anlattığımız bütün maddeler, bütün kurallar havada asılı kalır. Bunları sevgili arkadaşlar, sevgili gençler, sorularla zihnimize tam olarak kalıcı hale getirmezsek verilen emekler boşa gider. Soru çözmeyi, soru üzerinde maddeleri kavramayı hepinize tavsiye ediyorum. Lafı uzatmadan bugünkü konumuza ve son konumuza, imla kuralları içerisindeki son konumuza başlıyorum. Sevgili gençler, bugünkü son başlığımız yazımı karıştırılan sözcükler sevgili gençler. Yazımı karıştırılan sözcükleri ele aldıktan sonra yazım kurallarımız bitecek. Yazımı karıştırılan kelimeler. Şimdi birden fazla sevgili arkadaşlar, birden fazla tablo şeklinde ele almamız mümkün bu konuyu. Ama hepsini tek tek incelememiz zamansal olarak mümkün değil. Bunun için en çok karıştırılanlardan başlayarak sevgili arkadaşlar konularımızı ilerleteceğiz.
Bir tablo karşımızda sevgili arkadaşlar. Kırmızı şekilli yazılanlar yanlış oldu. Kırmızı kısımla yazılanlar yanlış kısımları, yeşil kısımla yazılanlar sevgili gençler doğru şekillerini bize ifade etmekte sevgili arkadaşlar. Bakalım. Bazen çok karşımıza çıkmaz. Bakın art arda çok sıklıkla karşımıza çıkar. Doğru yazımı art ardadır. Birkaç sıklıkla karşımıza çıkar. Bitişik yazılan şekli ön plandadır. Sosyal medyada da sıklıkla görürsünüz. Herkes diye yazar. Herkes. Ama doğru şekli nedir arkadaşlar? Herkesdir. İddia, iddia değil. İddia sevgili arkadaşlar. Yani çift D ile yazılanı doğru. Ortaokul sevgili arkadaşlar çok sıklıkla çıkmaz. Kirbit ve kirpik örnekleri çok sıklıkla sorar. Kirpik ve kibrit arkadaşlar. Kiprik ve kirbit örnekleri yanlıştır. Kılavuz ve orijinal kelimeleri de sıklıkla karşımıza çıkar. Kılavuz arada ı ünlüsü var. Orijinal değil, orijinal. Bakın sıklıkla soruyorlar sevgili arkadaşlar. Arada sevgili gençler, güzel evlatlarım, i ünlüsü var. Hristiyan sıklıkla soruyorlar. Hristiyan'da ı ünlüsü yok gençler. Istırap yine sıklıkla sorulan bir örnek. Istırap şekli değil, ızdırap şekli doğru. Profesör değil, profesör şekli doğru. Sürpriz değil, sürpriz şekli doğru. Tıraş yine ÖSYM'nin sıklıkla sormuş olduğu arada ı şekli olan doğru. Yanlış değil, yanlış. Yanılmaktan yanlış. Aynı zamanda ı ünlüsü de düşmüştür sevgili arkadaşlar. Yalnız değil, yalnız. Yalından yalnız yine ı sesi düşmüştür. Antrenman değil, antrenman doğrudur. Ah, zaten bunu sık sormazlar. Çikolata bunlar çoğu buradakilerin yöresel ağız özellikleri gösterir. Bunları zaten bilirsiniz. Direkt değil, direkt. Değil mi? Direkt dersek ne olur arkadaşlar? Elektrik direği aklımıza gelir. Yüksek uzunluk ama direkt demek ne demek? Dolambaçlı yollardan olmayan doğrudan anlamı gelir. Bayağı değil, bayağı. Her şey bak çok sıklıkla soruyorlar. Her, her zaman ayrı yazılır arkadaşlar. Her, her zaman. Her sözcüğünü nerede görürseniz görün. Her zaman nasıl yazılmak zorundadır sevgili arkadaşlar? Her zaman ayrı yazılmak zorundadır. Zihninizde şöyle tutabilirsiniz. Her sözcüğü her zaman ayrı yazılır. Hapşurmak değil, hapşurmak değil, hapşırmak diye yazılır. Hapşurmak değil. Hapşurmak dersek Sevgili arkadaşlar, ağız özelliği kullanmış oluruz. Orijinal şekli hapşırmaktır. Herhalde değil, herhalde şekli doğrudur. Kravatta sevgili arkadaşlar, kravat değil, arada ı ünlüsü olmadan şekli doğrudur. Proje, arada ı ünlüsü olmadan şekli doğrudur. Laboratuvar değil, laboratuvardır değil mi? Yani la, bo, ra, tu var. Bak bunu sıklıkla karşımıza çıkıyor sevgili arkadaşlar. Müracaat değil, müracaat değil mi sevgili arkadaşlar? İki ayla. Pantolon değil, pantolon şekli doğrudur. Bak sıklıkla görürsünüz tüm dairelerde veya dükkanlarda sevgili arkadaşlar. Satlık der değil mi? Satlık. Satlık değil, satılık. Yani satmaktan satılmak anlamındaki anlamı veren ıl ekinin nasıl yazılması lazım? Orijinal şekliyle yazılması lazım. Stajyer değil, stajyer. Sarımsak değil, sarımsak. Soğan zaten bunu hepiniz bilir. Bazen bunlar yöresel ağız özellikleri. Bunlar çok da önemli değil. Aile, bunu zaten bilirsiniz. Bunlarda sıkıntı yok. Bu bizim için önemli. Hoparlör değil, hoparlör. Bakın bu önemli. Nasıl yazılıyormuş hoparlör? Hoparlör değil, hoparlör. Yani ikinci ünlümüz A ünlüsü. Sömestr, yani arada I veya I olmadan şekli yanlış. İ şeklinin olduğu format doğru. Pardesü değil, pardösü. Bakın bu yine önemli. Pardösü. Şoför değil, şoför. Sevgili arkadaşlar. Şoför yine önemli. Yaya geçidi değil, yaya geçidi. Doğru. Niye? Çünkü ünlüsüz sertleşmesine uyması lazım. Unvan doğru, ünvan yanlış. Bak sıklıkla sorulan bir soru bu. Ünvan şekli yani Ü şekli yanlış arkadaşlar. Burayı evet. Koleksiyon yanlış. Koleksiyon şekli doğru. Erozyon yanlış. Erozyon doğru. Beğenmek, bak yine sıklıkla günlük hayatta mesajlarda sıklıkla yanlış yaptığımız bir yazım yanlışı. Beğenmek örneği doğru. Seyahat zaten ağız özelliği çok önemli değil. Eşortman değil, eşofman doğru sevgili arkadaşlar. Buradaki yazımı karıştıran bazı sözcükleri öğrenmeniz sevgili arkadaşlar günlük hayatta yazım yanlışı yapmanıza da engel olacaktır sevgili arkadaşlar. Böyle bu şekilde siz doğru kullanırsanız yanındakilerin yanlış kullanılmasına da engel olursunuz. Bu şekilde silsile yoluyla devam eder. Var olan bütün yanlışlıklar ortadan kalkar sevgili arkadaşlar. Yazım kuralları konumuz bitmiştir sevgili arkadaşlar.
Hepinize başarılar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. İyi çalışmalar.